Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün yumurtalarımızı çıkma alacağız. Damızlıklarımıza ait, genç damızlıklarımıza ait daha doğrusu. Öyle söyleyeyim, genç hayvanlarımız. Ee, on beşinci gün bugün. Evet. Ee, bazen erken çıkabiliyor. Onun için on beşinci günü alıyorum şu anda. Ee, normalde on altıncı günde, on altıncı günü almam lazım. Ama bir gün önce alıyorum. Ne olur ne olmaz. Ee, bazen erken çıkıyor, makinenin içinde dökülüyor. Yazık yani. Onun için e, bir gün önceden alıyorum. Hayvanlara zarar gelmesin. Ee, evet, yumurtalarımızı e, makineden çıkarttık. E, sepete alıyoruz. Nasıl bir e, çıkım olacak ben de sizler gibi meraktayım. İnşallah güzel bir verim alırız. Bakalım ilk e, çıkımımız nasıl olacak. Yani yaklaşık üç aydır galiba e, çıkım almıyorum. Yaz ayında e, çıkım almadım hiç. Birkaç kere aldım. E, dediğim gibi yaklaşık yani yaklaşık üç aydır e, şey yapmıyorum. Yumurta yüklemiyorum makineye. Yeni açtım zaten makineyi. Yani onun açalı on beş gün oluyor. Bununla beraber yumurta yüklediğim günle beraber <clears throat> aynı gün açtım makineyi. Yumurtalarımızı düz bir sepete aldık. Ee, şimdi makineye yükleyeceğiz inşallah. Güzel bir çıkım alırız inşallah. Burada en alta sepetle beraber yerleştirdik. Yani makinenin dönmesine falan da engel olmuyor. Altta boşluk var. Ee, bakalım çıkımı nasıl olacak. Bunlar da e, bugün yükleyeceğim Allah izin verirse. Bakalım çıkımları nasıl olacak yine. Ee, burada Çin bıldırcını yumurtamız var. Ee, Çin bıldırcınlarımız yumurtlamaya başladılar. Gördüğünüz gibi bayağı küçük. <laughs> Bunlar ilk yumurtaları. Ee, çıkımı olur mu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Yumurta, yumurtlamaya başladılar hayvanlar. Yani yumurta boşa gitmesin. Makineye koyup deneyeceğiz. Bakalım onlardan çıkım alabileceğiz mi? Evet, yumurta yumurtamızı çıkımı aldık. Ee, üç gün sonra inşallah çıkımda görüşürüz. İnşallah güzel bir verim alırız.
Evet arkadaşlar, çıkımımız bitti. Bugün itibariyle on sekizinci gününü tamamladık. Dilerseniz makineden yavrularımızı alalım. Bismillah dedik, kapımızı açtık. Evet. Maşallah yavrularımız çıkmış. Bunları hemen yerlerine alalım. Kabinemizi e, hazırladık. Daha önceden hazırladım ben. Temizliğini falan yaptım. Yemlerini, sularını koydum. Isıtıcımızı çalıştırdım. Yerimiz sıcak. Hayvanlarımız üşümesin. Direktmen yerlerine alacağız. İçerinin derecesi e, otuz beş derece olması lazım arkadaşlar. Maşallah yavrularımız güzel. Her renkten var. Evet, yavrularımızı aldık. Keyifleri yerinde maşallah. Ee, dediğim gibi ısı otuz beş derecede arkadaşlar. Ee, ayrıyeten farklı bir ısıtıcı e, ölçer kullanıyorum, civalı. Oradan da ısıyı takip ediyorum içerinin kaç derece olduğunu. Yani eğer e, olur da propta bir yanlışlık olursa karşı civalı ısıtıcıdan da takip ediyorum ısısını. Evet, e, sezonun ilk yumurtalarının çıkımı aldık arkadaşlar. Yavruların çıkımını aldık. E, ilk denememiz yüzde altmışlarda diye görünüyor şu anda. Bundan sonraki çıkımlar tabi e, döllenme oranına göre değişiyor. İnşallah bundan sonraki çıkımlar daha iyi olur. Yavrularımız yumurtaya devam ediyor. E, hava soğuk ama ben e, burası bizim sıcak. E, tavanda ayrıyeten izocam döşeli bizim. E, sıcak olması için çinkonun üstünde, çinkoyla tavan arasına izocam döşedim. E, dört santim, üç santim civarıydı tahmini. O yüzden e, bizim bura bayağı sıcak. Normalde Osmaniye'de sıcak. Şu an yumurta verimimiz güzel yani. E, ama yumurta, yumurta verimi düşen arkadaşlar illa hayvanların sıcak bir yere almaları lazım. Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoyu bu şekilde sonlandıralım. Osmaniye'den sevgi ve saygılarımla.